Hayatınızda başınıza gelen en şanssız olay neydi? Herkes bir yorumlara bunu yazsın. Çünkü bugün dünyanın en şanssız insanlarına bakacağız. Yorumlarda kim en şanssız çıkacak onu da göreceğiz. Umarım hepiniz bu videoyu izledikten sonra şanslı olursunuz. Ama tabii öncesinde like atıp abone olmanız lazım. Sizin e, camın önüne galiba ufak bir koloni gelmiş. <laughs> Eşek arısı mı, at arısı mı, fil arısı mı, ne bu? Aa, cam kırıldı. Cam kırıldı, kaçın. Abi bir insanın camının önüne niye böyle bir koloni gelir, ev kurar ya oraya? Orada bir şey var o zaman da. <laughs> Cam kırıldı, sıkıntı. Kahve makinesinde ne olmuş olabilir ki? Ah, nasıl becerdim bunu ya? Bir şey diyeceğim, gayet güzel kahve veriyordu. Evet, çok güzel veriyor kahveyi. Sen dokununca ha o stand düştü. Tamam, hata sende. Bowling atışı. Güzel bir atış gelir mi abi? Abi kendini attı. Demek ki neymiş abi, oradaki çizgiyi aşırtmayacaksın ya da bilmiyorum. <laughs> O bilmiyorsan oynamayacaksın. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Umarım hiçbirimizin başına bu gelmez. Özellikle like atanların başına umarım bu gelmez. Aynayı, camı falan görmeyip o <laughs> kafa atma olayı var ya, umarım kimsenin başına gelmez. Amcacım ne yapıyorsun? Ah. Ablanın dişini mi kırdın, burnunu mu kırdın, ne yaptın? Bu olay nasıl gerçekleşti? Adam şöyle kemanla döndü. Ablanın da oradan geçesi varmış. Sendeyiz. Fırlat topu. Aha, ışıklar gitti. Aha, ışıklar geri geldiğinde <laughs> karşı taraf vurulmuş oldu. Sen atınca demek ki ışıklar gitti ya. Tabii kafadan vurdun sen onu. Akşam yemek yediğimiz restoranda bu oldu. O ne, yangın mı çıkıyor? Eee, sizin restoranda yangın mı çıkıyor arkadaşım? Sanırsam e, gitseniz iyi olur. Restorana yemek yemeye gidiyorsun, bina yanıyor. Yani daha da ne kadar şanssız olabilirsin ki? Siz ne yapıyorsunuz ya? Parmağın duvara mı girdi? Hayda, oraları falan full kırmışlar. Senin o baş parmağın oraya nasıl girdi? Ay, full parmak kırık. Tamam, parmağın falan kırılmış. Çok kötü bir gün geçirmişsin de. Baş parmağın oraya nasıl saplandı? Ben onu anlamadım. Yani hani bir insanın <laughs> parmağı nasıl duvara saplanabilir ya? Sen Bruce Lee misin? Ne oldu ablacığım? He, bir şeyleri iyice kontrol et. Iy. Iy, şimdi yazıyı anladım, dur. İkinci el dükkanında satın alacağın şeyi kontrol et diyor. <laughs> Altına yapmış. Şimdi tamam, sen bunu satın almazsın da bunu satan kişi ne yaşadın sen ya? Çocuk adam. Ne o? Ha, Mario. Aha, vur kafayı. He. <laughs> Mario gibi sana puan gelmedi. Yapacak bir şey yok çünkü Mario oyununda değiliz. Odan ne kadar soğuk. Odan oha. Oha, donmuş. Yuh.
Cama yapışmış. Oha, hiç uyunacak gibi değil. Tamam soğuk oda severiz de dayı bu ne? <laughs> Burada her şey donmuş, yapışmış. Burada uyursan muhtemelen uyanamazsın yani, hani kusura bakma. Sanırım tatile gitmeden önce evlerine bir şey yapmaları gerekiyormuş. Onu yapmamışlar ve galiba ev küflenmiş. Arkadaşlar ev bayağı bayatlamış. <laughs> Nasıl olabiliyor bu? Yani eve ne yapılması lazımdı ki? Biz tatile giderken evi kapatıyoruz gidiyoruz. No, ne yapmamız lazım böyle evin küflenmemesi için? Tatlı tatlı akan bir çikolata şelalesi görüyorum. Biri de alacak galiba ona. Aha. Ne oldu ya? Hayda, kendi kendine çıldırdı makina. Yaşar geliyor, Yaşar'dan mükemmel bir zıplayış mı? Aa, Yaşar. Artık yapmazsın. Nedir bu? Arabada. Ee, ne bu? Salsa sosu mu? Ay, salsa kasesi mi? Abi salsa dökülmüş arabaya. Ne olur arabada yemek yemesen ne olur yani. Madem arabada yemek yiyeceksin abi, çek sağa, in aşağı ye. Yılbaşı ağacı süsleniyor. Dekorasyon falan, ağaç gidiyor bebeğim. E bir şey olmaz ya, onu geri kaldırabilirsiniz bence. Kaldıramaz mısınız? Bence geri kalkar ya o. Abinin durumu tam olarak ne? Ne yaptın abi sen? Camı mı kırdın? Bir şey diyeceğim, camı mı kırmış bu? Nasıl başardın onu? Aa, bayağı cam kırık. Uçan balon var ve kırık cam var. Acaba nasıl bir olay yaşandı? Kardeşin çatıdan mı düştü? <laughs> O nasıl bir iş ya? Abi bu Amerika'da işte hani çatı arası falan var ya müstakil evlerin. Onu demek ki güzel yapmıyorlar. İnsanlar çatı arasından düşüyor. Bu mutfağın hali ne? <laughs> Ne oldu burada? Savaş mı çıktı? Bir şey mi patladı? Bir şey patlamış. Kesin bir şey patlamış. Düdüklü mü patlamış ki? Ay. Dışarıda da köpek duruyor. He, bu mutfak berbat olmuş. G G S. Evet. Ablamız galiba saçma sapan bir şekilde düşecek şimdi. Abla yapma yapma. Ya. <laughs> Çok güzel yüzüstü yapışmadım ama. Çikolatayı eritmenin en iyi yolu kaynatmaktır diye düşündün. Ha, çikolatalar onun içine düşmüş. Ya evet, kaynatmaktır da o öyle değil. Ben bile biliyorum. Bak Benmari o taktiğin ismi. Benmari usulü eritme diye bir şey var da suyun içine düşmeyecekti onlar. Senin hatan şu, tabak böyle bir havada duracak. Yani altına bir bardak koyacaksın, tabak. Öyle bir şey olması lazım yani. Hani o tabak böyle suyun içinde yüzmeyecek. Yeni telefonun hayırlı olsun. Sana telefon aldık. Hadi aç bakalım kutuyu. Aç aç aç, evet. He. Evet, kırıldı. <laughs> Yeni hediyen hayırlı olsun. Ee, çocuğum. Ee, <laughs> yok hediye yok cici. Dans pistinde bir şey mi olacak? Tamam, güzel güzel. Danslar, aha. Aha geliyor. Ay ne yaptın? <laughs> Ablaya arkadan tekmeyi nasıl koydu? Ablanın ne suçu vardı? Bak amuda kalkacağım diye ah, Ne acımıştır ablacım ya. Video çekiyorsun. Tamam, içecek koyuluyor. E koyamıyorsun ki. Ha. <laughs> Telefonda videoyu çekerken ekrandan bakmış. Bardağa denk getiremedi. Bardağı nasıl denk getiremezsin ya? <laughs> Ama bu senin suçun. Bir şeyler devriliyor şu an. Bir şey devriliyor. Nere ki bura? Buranın nere olduğunu bilmiyorum ama. Ha, bir şeyler komple, oha, domino gibi her yer devrildi. Neydi ki bu? Burada bir şey yapılıyordu ama artık yapılamıyor. Ee, her neyse çözemedim ne olduğunu da. Her şey domino gibi devrildi ya. Kaç saatlik emek var orada. Evet ablacığım sendeyiz. Afiyet olsun. Ne yaptın? Bardağı kırdın. Oha. O bardağı nasıl kırdın ya? Bardak nasıl kırılabilir ki? Normalde koydu yani. Öyle sert de vurmadı. Şans. Kardeşini korkutacaksın mı? Ama kutuya sıkıştın. <laughs> Saatlerce orada beklemiş. <laughs> Adam korkmadı bir de yani. Hadi bir de korksa bir şey demeyeceğim ama korkmadı da. Keşke azıcık korksaydı ya. Sen ne yapıyorsun? Seramik mi? Aha. Ne yaptın abi, ne yaptın? Oha. Her şey gitti bir anda. Yuh, bu nasıl gerçekleşti? O başkasının seramiği miydi o? Nasıl oldu anlamadım ama bir şey düştü. O oradan ona, o oradan öyle derken falan vazo sallan sallan düş. Siz ne yapıyorsunuz? Dağa mı tırmanıyorsunuz? Ha, gel bakalım, gel çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam gidiyor. <laughs> Çocuk adamın üstüne toprak düştü, onunla beraber gitmemişsindir. Sen ne yapıyorsun abla? Ne? Ne yapıyorsun? Bir şey yapıyor bu. Ne yaptınız? Ben anlamadım ki. Hayda, içeceği açamadınız mı? Açamayıp onunla vurmayı mı denedin? Ne yaptın? Ne kadar saçma bir videoydu bu. Pastayı çözdürmeyi unutmuş. <laughs> Annesi pastayı çözdürmeyi unutmuş. Çocuk da pastaya kafa attı. Ve buzlu pastaya kafa atmış oldu. Kafa gitti. Güvenlik kamerasına boya püskürtüp he, tanınmayacaksın, hırsızlık yapacaksın öyle mi? Wow. <laughs> Wow, göremiyorsunuz şu an. <laughs> Ya geçmiş olsun. Ya da niye geçmiş olsun diyorum abi. Adam hırsızlık yapacaktı. Alışveriş arabası değil mi bunlar? O ne ya? Oha, yılan var. Yuh. Abi bir şey diyeceğim. Alışveriş arabasının orada yılan ya Avustralya'da falandır herhalde ya. İyi ki Türkiye'de böyle şeyler yok. Yani benim bugün Ankara'da, İstanbul'da ya da herhangi bir şehirde bir alışveriş sepeti alırken yılanla karşılaşma ihtimalim az sanırsam. Kesinlikle sıfır değil ama sıfıra çok yakın. Bu ne ya? Mikser ve perde mi? Nasıl gerçekleşti bu olay ya? <laughs> Mikser ve perde. Yuh, perde miksere dolanmış. Ee, ortalık batmış. Cam falan da kırılmıştır herhalde. Geçmiş olsun. Sen bir daha mutfağa girme lütfen. Tatlı tatlı yüzen bir balık görüyorum.
O ne oldu oğlum? Bir şey diyeceğim. Balık atladı. <laughs> Evinizde akvaryum varsa dikkat edin, balıklar atlıyor. Mutfaktayız. Oo, kocaman bir tavuk mu? Aa, aa, ay teyze. Aa, yemek gitti. Yemeğin suyu döküldü yerlere. Iıı, iğrenç bir şey oldu ya. Neyse tavuk düşmedi ama onu gördüm. Sen ne yapıyorsun? Fırçaları yıkıyorsun. Ha öyle mi? Aha. Aa ne güzel gitti öyle. <laughs> Bak cup diye gitti ya. Neyse sende çok fırça varmış zaten, bir şey olmaz. Sendeyiz. Ha sen bize bir içecek falan hazırlayacaksın herhalde. Evet hoş geldin. <laughs> Hadi sen şimdi doğru bir sırt doktoruna. Sırt doktoru diye bir şey yok da işte hani git bir doktor bul sen kesin, çünkü çatlattın bir yerleri. O ne ya? Yılan mı? Iy ne o? Ha, bir şey diyeceğim. Ee, ee, evi su bastı. Ee, çok iğrenç. Galiba ev sahibi de cevap vermiyormuş. Ee, ha, bunlar bu evi kiralamışlar. Uy, çok kötü. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Şanssız bir gün geçiren insanlara baktık. Umarım şu an videoya like atıp kanala abone olanların şansı çok iyi olur. Bütün karnesi de beş gelir. Bu kanallarda hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.